Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir Zula videosuyla karşınızdayım. Ee, sabah da bir video çekmiştim. Şu anda sabahki video yayında, sabahki video kanalımızda. Bu ikinci video, şu anda akşam çekiyorum. O videoyu sabah çekiyordum arkadaşlar. Bu bugün çektiğim ikinci video yani. Bugün e, yani bugün dediğim şu anda şunu e, şunu yapacağız. Ne yapacağız? Sabah yapmaya çalıştım ama unuttuğum bir challenge vardı. Hova Type ile oynamaya çalışacaktım. Şimdi Hova Type'ı sizlerin önünde slotlarıma koyuyorum. Bu dediğim gibi ikinci videomuz bugünkü. Evet, nerede? Hova Type burada. Bari nereye koyalım? Şu slot bire koyayım. Ve bu slot birde de yani koydum ya slot bire. Şimdi şunu yapıyoruz bugün. Yani bugün şunu yapıyoruz. Hova Type'la oynayacağım. Sabah yapamadığım challenge yapacağım. Ve kendim oda kuracağım arkadaşlar. Birinin gelmesini bekleyeceğim. Ama çok uzun sürerse o yüzden yapamayacağız. Ha, hızlı başlat yaptım. Neyse arkadaşlar, hiç onunla uğraşmayalım. Hemen ölüm maçı yapalım. Normal yapalım. Bizi herhangi bir odaya atsın arkadaşlar. Sevmediğim bir harita geldi. O yüzden geçeceğim. Direkt kendim gemi başlatayım bir tane. Gemide güzel bir çatışmaya gireriz diye düşünüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar, bugün yapacağımız şey, bugün şunu yapacaktık arkadaşlar. Hova Type'la giriyorum ve oynuyorum arkadaşlar. Ee, birazcık geç yükleniyor. Hatta bayağı geç yükleniyor video YouTube'a. O yüzden kısa olması için böyle bir hem başlamış maça giriyorum. Önceden başlamış maça giriyorum. Hem de arkadaşlar e, yani nasıl diyeyim? Neyse, boş verin arkadaşlar. Ha, hem de rekabetçi girmiyorum. Normal bir maç giriyorum arkadaşlar. Evet, hemen başlıyoruz şimdi maça. Alsın bizi.
Rakip takımı yok et.
Hatta arkadaşlar challenge'ı değiştiriyorum. Challenge şu olacak. Ee, bu, bu tüfekle on kill aldığımda bu tüfekle on kill aldığımda oyundan çıkacağım arkadaşlar. on kill aldıktan sonra oyundan çıkıyorum. Arkadaşlar adamlar artı altı A U G A üç ile oynuyor. Biz neyle oynuyoruz? Bir de bilgisayarımız kasıyor arkadaşlar. Bakın nasıl kasıyor. Büyük ihtimalle on kilo ulaşamayacağız arkadaşlar. Ama sizin için uğraşacağım. Sesler çok fazla arkadaşlar. O yüzden hemen sesleri iyice kısıyorum. Şöyle. Ama bu sefer de çok kısıldı değil mi arkadaşlar? Biraz açalım. Şöyle biraz bunu açalım. İyidir diye düşünüyorum şu anda. İyi değil mi arkadaşlar? Ayar yaparken öldürdüm. Hala çok arkadaşlar. Benim sesim size az geliyordur diye düşünüyorum. Daha kısayım arkadaşlar, bir şey olmaz. Önemli olan maçı izlemeniz zaten. Evet, artık başlayabiliriz. Şu anda hiç kill alamadım çünkü adamlar A U G A üç ile oynuyor ve bana tek atıyorlar diyebilirim. Oynayamayacağız büyük ihtimalle. Yani şu takıma karşı büyük ihtimalle kimse de oynayamaz. Baksanıza arkadaşlar, adamlar tek atıyor. Geçmiş olsun. on kilo varamayacağız. Ben onu beş kill yaptım arkadaşlar. beş kill bile alsak yani şu anda müthiş bir derece yapmış olacağız. Gördüğünüz gibi adamlar tek atıyor yani bana. Çünkü bu elimdeki silah o kadar kötü bir tüfek ki. Yani bu kadar olur arkadaşlar. Bakın hem de bilgi oyunum kasıyor. Arkadaşlar şu anda ben bir kill alırsam razıyım. bir kill. Ben bir kill bile alabileceğimizi düşünmüyorum. Şu anda elimde şu silah değil de başka bir silah. Aa, aldık. Başka bir silah olsaydı yargı dağıtacaktım. Ama başka bir silah yok. O yüzden yargı dağıtamıyorum. Aa, alamadım. üç kill olmadı.
Ah, kötü oldu arkadaşlar. Şimdi beş kill almaya çalışıyorum. beş kill alayım, oyundan çıkacağım arkadaşlar dediğim gibi. Şu anda bana M doksan üç R ile oynamak bile daha mantıklı geliyor arkadaşlar. O kadar kötü bir silah yani. Çok zor ateş ediliyor. Yarım saatte ateş ediyor. Arkadaşlar son kill aldım. Ama ben bunu, e, on kill yapmayı planladım. Değiştirmiyorum. Ama arkadaşlar, e, dediğim gibi video çok uzun olacak. Şimdiden bakalım kaç dakika olmuş. Hmm, şu anda göremiyorum kaç dakika olduğunu. Neyse ama uzun bir dakika oldu. Bir kill daha alıp çıkacağım arkadaşlar oyundan. Çünkü hemen paylaşılmasını istiyorum. Hedefimiz altı kill, bakalım. Çünkü adamlar aşırı iyi oyn-, yani iyi oynamayı geç, hem iyi oynuyorlar hem de silahları görüyorsunuz elindeki adamları. Ya arkadaşlar kusura bakmayın, oyunum aşırı kasıyor, gördünüz. Yeni bir bilgisayar almayı düşünüyorum. Adam geldiği gibi oyunum nasıl kasıyor. Bakalım arkadaşlar, şöyle bir şey yapıyorum. Buradan M P T'yi alıyorum. Hedefimizi on kilo uzatıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Mermi tut. Zaten şarjör boyutunu da görüyorsunuz arkadaşlar. İncecik. Bakalım. Ee, M P T yetmiş altı ile on kilo alabilecek miyim? Kasmazsa alırım. Kasmazsa alırım arkadaşlar. İşte kasıyor. Böyle bir sorun var arkadaşlar. O kadar çok kasıyor ki oyunumu oynayamıyorum düzgünce. Aldım. Arkadaşlar öldüremeyeceğim diye dişlerimi sıktım. Gördünüz değil mi? Arkadaşlar adamlar zor. Ve ben altı kilo alabildim daha. Aşırı kasıyor arkadaşlar oyun. Gördüğünüz gibi çok kasıyor.
A U G çekelim arkadaşlar, bir de bakalım ne olacak. Normalde beş kill'de bitirecektim ama e, dedim bari iyi bir silah açayım. Videoda biraz da yani videoda biraz da iyi görünsün istedim. Yani videoda biraz da iyi görünmesi gerektiği için uzatmaya çalışıyorum şu anda. Aslında uzatmayacaktım ama videoda biraz da iyi görünmesi için yapmam lazım bunu. Ama yine de çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Hmm, bu arada adamlar silahlarından dolayı iyi oynuyorlar. Yoksa iyi oynadıkları falan yok. Yani belki iyi oynayanları da vardır ama bu benim görüşüm. Benim görüşüm bu ama onları bilemem. Belki de çok iyi oynuyorlardır. Kimsenin günahını almayalım. Belki de çok iyi oynuyorlardır ama benim görüşüm bu. Yani bu tamamen benim görüşüm. Yo arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Adamlar silahla alakası yok. Silahla gram alakası yok. Adamlar gerçekten çok iyi oynuyorlar. Silahla, silahla alakası hiç yok. Adamlar müthiş oynuyor yani silahla zerre kadar alakası yok. Adamlar çok müthiş oynadığı için böyle yani. Dediğim gibi silahla zerre kadar alakası yok. Zerre kadar. Adamlar müthiş oynuyor. Şimdi kimseyi kötü göstermeyelim arkadaşlar. Adamlar ciddi ciddi efsane oynuyor. Silahla alakası yok arkadaşlar. Silah bu işin bahanesi. Arkadaşlar iki kill kaldı. iki kill alırsam on kill'e ulaşıyorum. Ve videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar bayağı sinirlendim. Yanağımı falan sıkıyorum gördüğünüz gibi. Bayağı bayağı sinirlendim şu an. Adamları öldüremiyorum.
Video on dört dakika oldu arkadaşlar. Evet, son kilimi alıyorum. Arkadaşlar pingim bir. Pingim bir arkadaşlar. Pingim bir oldu. Evet, oyun dondu arkadaşlar. Ve beni Zula'dan attı arkadaşlar. Görüyorsunuz, beni Zula'dan attı. Bu da böyle bir videoydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.